Bugün Altınözü'ndeyiz. Altınözü'nde olmamızın nedeni 4. Altınözü 4. Zeytin ve Zeytinyağı Festivali dijital ortamda yayınlanıyor pandemiden dolayı. Dolayısıyla biz de bu pandemiden dolayı da dar bir alanda sizlere bir yemekle bu festivale katılacağız. Benim bulunduğum alan Hazek, kısa adı Hazek olan bir üretim merkezi. Yanımda da Leyla Hanım var. Leyla Hanım burayı bize bir anlatsın.
Hemen anlatalım. Bugün malum 30 Ekim. Bizim aslında ilçemizin düğün günü bugün. Zeytin ve Zeytinyağı Festivalimizin dördüncüsü düzenleniyor. Hemen öncesinde bir Süheyl Bey'le bir arada olmakta memnuniyet duyduğumu söylemek isterim. Çünkü geçtiğimiz 2 yıldır birlikte çalışıyoruz ve kendisinden çok da fazla şey öğrendik.
Teşekkür ederim.
Hatay'a ait, Altınözü'ne ait kıymetli değerlerimiz, eskilerimiz anlamında çok şey öğrendik. Çünkü kendisi Hatay'ın yemek anlamında tarih kitabı gibi, en azından biz öyle görüyoruz kendisini.
Teşekkür ederim.
Bulunduğumuz alan Altınözü Belediyesi'nin Kültür Evi, Altınözü Kaymakamlığı'nın Aile Destek Merkezi. Ama bu iki kurumu bir arada toplayan ve paydaş sağlayan bir de biz kadınların önderlik ettiği bir çalışmamız daha var. Süheyl Bey'in de bahsettiği gibi Hatay Altınözü Zeytin Emeği Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifimiz. Bu kooperatifimizde Altınözü'nün güzel kadınlarıyla bir arada üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Hatay'a şöyle bir baktığımızda zaten ürünlerin ham maddelerinin birçoğu zaten Altınözü'nde yetişiyor. Biz bunun ham maddemizi bir de işlemek istedik işin doğrusu. O yüzden böyle bir kadın kooperatifini burada kurduk. Bulunan alanımızda da hanımlarımız zaten üyelerimiz. Her biri bizim için ayrı kıymetli. Bugün de Süheyl Bey'in söylediği gibi kısır ama bizim deyimimizle, yani Altınözü deyimiyle sarmiçi yapacağız. Bununla ilgili de Süheyl Bey, ben sözü size bırakayım.
Teşekkür ederim Leyla Hanım. Evet, Leyla Hanım'ın söylediği gibi kısır, sarma iç. Bunun içerisindeki malzemeleri nasıl yapıldığı konusunda Seher Hanım'dan dinleyelim. Buyurun Seher Hanım, ne var bunun içerisinde? Kısırın içerisine ne koyuyorsunuz? Malzemeleri bir sayar mısınız?
Tamam, başlayalım. Bulgurumuz var. Kimyon, tuz, domates salçası, baş biber, nane, taze soğan, maydanoz, nar ekşisi ve zeytinyağımız var.
Şimdi tabii bunun yapılış şekli de çok önemli. Zeytinyağının nar ekşisini ne zaman verecek, onları şeyle beraber göreceğiz yaparken. Ama ben bir noktada taze soğanla ilgili bir anekdot anlatayım. Taze soğan herkes yemekten çekinir çünkü ağzımız kokar diyecekler. Ancak taze soğanın zamanında ve taze olarak kullandığımızda pek kokmadığını görürsünüz. Ancak bizim annelerimiz, ablalarımız o kadar akıllı ki bunu da örtmek için hem nane hem maydanozu kullanmış. Dolayısıyla hem bir yerde yeşilliklerimizi arttırıyor hem de o kısır tadını da içerisinde eğer bir acılık ve soğan kokusunu emiyor.
Soğan kokusu kalır.
Baş biberi nasıl bu hale getirdiniz? Yani baş biberi nasıl kullandınız? Suya mı yatırdınız? Ne yaptınız? Onu da ben sizden haşladınız.
Haşladık bir 5 dakika haşladık.
Evet.
Tencerede kaynattık.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı?
Bu hale geldi.
Siz kısırla ilgili yavaş yavaş malzemeleri döküp hazır hale getirelim. Siz bunları yaparken ben Leyla Hanım'a ufak bir soru sorayım müsaadenizle.
Tamam. Tamam.
Önce sizi dinleyelim. Ne yaptığınızı anlatırsanız.
Tamam. Bulgurumuzu koyuyoruz.
Miktar da verelim.
2 su bardağı kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kimyon. Bir de bir kaşık domates salçası. Bir de baş biberimizi koyuyoruz. Bunu yoğurmaya başlıyoruz.
Evet. Şimdi ben sorayım. Yoğurmaya başladı ama su koymadı. Şimdi birçok yerde kısırı daha önceden suyla bir miktar haşlama gibi ıslatırlar, şişirirler ama siz su koymadınız. Neden?
Su koymadan yoğurarak biz yani yoğurarak pişiriyoruz.
Pişiriyorsunuz. Evet.
Islatmadan.
Şimdi dolayısıyla su konmadığı için aradaki lezzet farkını da göreceksiniz.
Evet.
Evet, şimdi siz buyurun, başlayalım yoğurmaya yavaş yavaş. Ben şimdi gayet hoş bize bir zeytinden yapılmış bize bir şey verdiler. Ne diyorsunuz buna Leyla Hanım?
Yaka iğnesi.
Yaka iğnesi. Bu yaka iğnesinde dikkat ederseniz siyah ve yeşil zeytinler var. Bu siyah zeytinler ne ifade ettiğini bize bir anlatır mısınız Leyla Hanım?
Hemen anlatalım. Bunlar aslında bizim Altınözümüzün artık simgesi. Çünkü her yıl düzenli yaka iğnesi, fular. Çünkü bu da bizim için kıymetli, özellikle kadınlarımızın kullandığı. Anlatalım. Siyah zeytinden şöyle bahsedebiliriz. Attün, yani siyah zeytin siyahlaştıktan sonra ağaçların diplerine dökülür. Döküldükten sonra o dip zeytin olarak toparlanır ve sonrasında kurgusu yapılır, kurulumu yapılır. Bu da bizim attün dediğimiz zeytindir. Bizim de en kıymetlimizdir.
En kıymetlimiz. Şimdi ben biraz da kısırla ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Esasında kısır dediğiniz zaman tabii yöresel sarmayış da söyleniyor, deniyor. Kısır Doğurgan olmayana biz kısır deriz değil mi? Ama Orta Asya'da kısır kelimesi, Orta Asya Türkçesinde kısır kelimesi sonlanan, yani biten anlamında. Yani kısır, kısırlık anlamında kullanmamış kelimeyi. Sonlanmış. Yani biten bir şeye kısır diyorlar orada. Çok ilginç değil mi? Bizim mutfakta da böyle ilginç yemek isimleri var. Yani dikkati çekmek için.
Bulgurun pişmesiyle alakalı olabilir mi?
Olabilir. Bitti.
Hı, bitti anlamında, evet.
Yani şimdi bulguru aldık. Bunu şimdi gayet güzel yoğuruyor. Seher Hanım bana geçenlerde dedi ki pişti dedi.
Evet.
Değil mi? Bu kelime çok önemli.
Evet.
Yani dedi ki pişti. Onu biberle pişirdi. Şimdi Orta Asya'daki Türkçe, Orta Asya'daki Türkçe'de sonlandı anlamında kullanmış.
Biber suyuyla.
Yani şimdi kısır dediğimiz zaman ya ne demek ya? Yani bu acaba doğurmayan, sanki şey bir anlamı taşıyor. Olumsuz bir anlam taşıyor ama öyle değilmiş.
Evet.
Bu açıdan dolayı bu yemeği çok önemsediğimi söyleyeyim. Bizim de birçok yerde bu yemek kullanılıyor. Bir defa bir öğün yemeği. Oturduğunuzda bir öğün yemeği. Oraya geleceğim şimdi nasıl yiyeceğimize dair. Ama bunun yanında seyranlarda vazgeçilmez. Bir yani meze olarak koysanız meze olarak da tek başına yenir. Onun dışında da bizim Antakya yöresinde hamam kültürü var. Hamamda kısır olmazsa olmaz. İlla ki kısır götürürler hamama. Onun dışında da farklı yerlerde özel gün yemeği, hanımların gün yemeklerinde de çok önemli. Hani derler ya bize bir kısır yap da sizin yanınıza gelelim. Şimdi ben buradan ufak tefek bu bilgileri verdikten sonra bu kısır, bakınız şuraya bir bakarsanız, şöyle bir göz gezdirirseniz bizde kısırla marulla beraber yeniyor. Taze asma yaprağıyla, lahanayla, haşlanmış yaprakla, turşuyla ve birazdan da göstereceğiz size yumurta kavurmasıyla. Şimdi düşünün bir yemek çok basit değil mi? Bulgur, baş biber, zeytinyağımız zaten bu yöreden, nar ekşimiz bu yöreden, şeyimiz söyleyin bana taze soğanımız, maydanozumuz zaten bahçeden.
Bahçeden.
Şimdi öyle baktığımız zaman herkesin yapabileceği bir yemek. Herkesin yapabileceği bir yemek mi acaba? Onu Seher Hanım'a soralım.
Onu Seher Hanım'ın mahareti gösterecek.
Seher Hanım söyle bakalım bundaki maharet nedir?
İyice yoğurmak, iyi bir kıvama getirmek.
Evet. Böyle macun gibi mi oluyor bu?
Evet, macun gibi olacak.
Yani
Yani yerken o dişine
yoğurduğunuzda macun gibi mi? Dişimize gelecek mi bir miktar? Yoksa gelmemesi mi lazım? Bulgur.
gelmeyecek. <laughs> Gelmeyecek.
Gelmeyecek bulgur. Bulgur gelmeyecek dişimize.
Ben Leyla Hanım'a yine döneyim. Bizim buradaki kullandığımız yağ, nar ekşisi konusunda da bana biraz bilgi verirse memnun olurum.
Tabii hemen bilgilendirelim. Gerçi daha önceki programlarınızda da anlatmıştınız. Altınözü'nde 5 milyon tane zeytin ağacı var ve her biri birbirinden kıymetli. Yerel çeşitlerimizi özellikle önemsiyoruz. Karamani, Savrani, Halhalı. Bunların yanında evet gemlik zeytinimiz de var. Ama bu zeytinyağımız yerel çeşitten, Savrani zeytinyağı diye geçiyor. Menşe olarak Altınözü'nden başka bir yerde görmedik biz. Biraz daha işte ince, uzun oluyor. Tepesinde ufak bir dikenimsi bir şey. Oradan algılayabiliyoruz cinsini de. Nar ekşimizden de şöyle bahsedebiliriz. Bizde köklü nar ağaçları var. Ve bu köklü yerel çeşit nar ağaçlarımızın da en önemsediğimizi katırbaş narı. Ve bu da normalde nar ekşisi ağır olur, ekşi olur. Fakat Hatay'ın nar ekşisine, Altınözü'nün nar ekşisine alışan biri başka yerde nar ekşisi konusunda sıkıntı yaşayabilir. Çünkü hafif tatlı ekşidir. Katırbaş'ın en güzel özelliği de odur. Kaşıkla yer içe, kaşıkla kullanmak istediğinizde çok rahat bunu kullanabilirsiniz. Yani bir şurup içer gibi, bir pekmez içer gibi nar ekşisini tüketebilirsiniz. Ama tabii cinsinin katırbaş olması lazım.
Olmaz şart.
Evet.
Şimdi hemen nar ekşisinden Leyla Hanım bana pas attı esasında. Dediğiniz doğru. Katırbaştan yapılanların lezzeti farklı. Çok ekşi nar ekşiler, narlarımız var.
Hı hı.
Onlardan da ekşi yapılıyor.
Evet.
Bizim eskiden ama şimdi artık onu bulmamız biraz zor. O çok ekşi olanı daha çok sarma dolmalara kullanıyorlardı.
Evet.
Katırbaş hafif sizin söylediğiniz gibi ya ekşinin yanında tatlıyı da hissediyorsunuz.
Evet. Evet.
O size başka bir aroma da getirdiği için onları daha çok böyle şeylerde kullanıyoruz. Hani pişmemiş yemeklerde kullanıyoruz, salatalarda bilhassa.
Özellikle bu. Aynen. Salatalarda, sarma içinde vesaire.
Şimdi sizin söylediğinizi nar ekşisi, katırbaştan yapılan nar ekşilerini bilhassa bunu şeyde belirtmenizi isterim. Koyduğunuz ambalajlarda.
Tabii.
Çünkü dışarıya giden çok ekşi olan nar ekşisinden yapılan nar ekşileri çok beğenilmiyor.
Hı hı.
Ancak bunlar inanılmaz lezzet veriyor. Aynı anda şimdi dünyada tek lezzeti insanlar aramıyor. Mesela 4 lezzet, 3 lezzet, hani o füzyon diyorlar ya.
Hı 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 hı. Evet.
Şimdi biz o sizin söylediğiniz katırbaştan yapılan nar ekşisini tadını aldığımızda hem ekşiyi görüyoruz hem tatlıyı görüyoruz. O da damağımızda bir patlama yapıyor. Bizim insanlarımız da bunları Çok sevdiği gibi ama olağan olarak bu zaten bizde var diyoruz.
Bizde var değil mi? <laughs> Doğru söylüyorsun.
Dışarıdaki insan bunu aramaya başlıyor.
Evet.
Lütfen o katırbaştan yapıldığını ifade ederseniz çok iyi olur diye düşünüyorum.
Peki, zaten özellikle bunu mutlaka vurguluyoruz. Bir de şey hoşuma gidiyor. Buradaki yani içinde bulunduğumuz alanla ilgili dışarıdan, il dışından, ilçe, diğer ilçelerimizden gelenler ziyadesiyle oluyor. Misafirlerimiz Allah eksik etmesin çok.
Amin.
Ancak şöyle bir şey fark ettim ben. İnsanlar artık dediğiniz gibi belli bir damak tadına sahip. Mesela diyor ki katırbaş narından olsun, katırbaş nar ekşisi olsun benim alacağım.
Evet.
Özellikle cins belirtiyor ya da diyor ki ben diyor işte Savrani'nin zeytinyağını almak istiyorum ya da benim alacağım zeytinyağı Halhalı'dan üretilen.
Yağından istiyorum.
Yani belli bir artık eskiye dönüş, sanki tek tipli isteme gibi bir durum var. Herkesin bir artık damak tadı var. O diyor ki ben Hicazi nar isterim. Bizde Hicazi de var.
Hicazi de var. Doğru.
Ama o biraz daha ekşimsi kalıyor.
Ekşi.
Ama katırbaş daha tatlı. Kendi adıma söyleyeyim, benim favorim o. <laughs> Kaşık kaşık da tükettiğim bir şey.
Şimdi Leyla Hanım tekrar bana yani damarıma bastı. Evet. Hicazi biraz ekşi ama demin söylediğim gibi sarma dolmalarda o farklı bir tadı götürüyor.
Evet.
Bu tür yemeklerimizde katırbaştan elde edilen nar ekşisi muhteşem bir lezzet.
Evet. Evet.
Biz şimdi bu değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Festivalleri yapmamızın ana nedenlerinden bir tanesi elimizdeki bu güzel ürünleri hem tanıtmak hem biz bunları tadıyoruz ama geniş bir kitlenin de tatmasını istiyoruz.
Hı. Evet.
Şimdi Avrupa'da emin olun şu zenginliği bulsalar 10 sene konuşurlar. Fakat biz sanki kısır böyle basit bir şeymiş, herkese ikram edilmezmiş gibi. Ben doğrusu fakir bir mutfak olduğu için hani etlerin olduğu yerlere biz zengin mutfağı diyoruz.
Hı hı. Evet.
Bulgurmuş işte basit yemekleri de fakir mutfağı olarak algıladığımız için ya bu fakir fukaranın yani burada bir misafirimize bu konur mu deyip çekiniyoruz. Oysa baş tacı bir yemeğimiz.
Evet. Evet.
Şimdi Ebe Hanım'a tekrar dönelim. Ne yaptığını bir daha soralım bakalım.
Evet, pişmek üzere.
Pişmek üzere. Bakınız sonlanıyor demek. Pişmek üzere dediği sonlanıyor demek. Sonlanıyor demek. Sonlanıyor. Benim yemeğim bitmek üzere. Hazır olun diyor. Ben bir de şeyden bizim mutfakta çok ilginç bazı yemekleri illaki bazı yemeklerle verirler.
Tabii.
Yani mesela bizde çorbayla işte katıklı ekmeği beraber verirler veya buna benzer yiyeceklerimiz var. Kısırın iki farklı yönü var. Bir böyle tamamlayıcı zenginliği var. Bir de yumurta kavurmasıyla beraber veriliyor.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bu bir yerde hem bitkisel hem hayvansal yağları aynı anda çocuğunuza, sevdiklerinize verebiliyorsunuz.
Evet.
Beslenme açısından da çok önemli.
Evet.
Keşke bir diyetisyenimiz olsaydı. Bunu da beslenme yönünden de anlatırdı bize. Daha hoş olur diye düşünüyorum. Şimdi Leyla Hanım seni bırakmıyorum ben.
<laughs> Peki.
Niye bırakmıyorum? Şimdi aşağı yukarı burada ben birkaç defa geldim ama benim şöyle bir özelliğim var.
Buyursunlar.
Bir şeye baktığımda sayarım. Elimde değil. Yani kaç çeşit var diye burada bakarım. İşte burada 7 çeşit var. Siz kaç çeşit üretiyorsunuz? Bir de bütün bir yıl mı üretiyorsunuz yoksa mevsime göre mi üretiyorsunuz?
Şöyle anlatalım. Bizde her şey mevsiminde olur. Farklı, ekstradan ya da gününde, mevsiminde olmayan hiçbir şeyle biz uğraşmayız. Şimdi mesela artık biberin sonuna yetişmeye çalışıyoruz yıl boyunca. Yani tabii.
Leyla Hanım bir dakikanı istirham edeceğim. Zamanımız kısıtlanıyor herhalde.
Tamam.
Şimdi eğer piştiyse Seher Hanımcığım yavaş yavaş bu yeşillikleri sırasıyla bize anlatırsan neyi önce koyuyorsun neyi sonra yumuşatacaksınız, evet.
Evet, artık evet. Şimdi biraz su koyup yumuşatacağız. Evet. Sonra nar ekşisiyle zeytinyağıyla karıştırıp
Bir dakika. Suyu koydun, nar ekşisi ve zeytinyağı. Niye bunları önce koyuyorsunuz da önce bu yeşillikleri koymuyorsunuz? Var mı bir nedeni?
var.
Var.
Ne, <laughs> yumuşatıyoruz.
Nedensiz bir şey olmaz. Evet. Yumuşatıyoruz.
Evet, yeşillikler ölmesin diye sonradan koyuyoruz.
Çok güzel. O zaman hemen başlayalım.
Tamam.
Sizden de ricam o bir yumurtayı kırabilirseniz.
Tamam. Şu
Yeşillikleri versinler. Tamam. Evet. Özür dilerim Leyla Hanım. Bir yerde dedim ki kaç çeşit üretiyorsunuz?
Hiç problem. Evet.
Mevsimine göre mi üretiyorsunuz? Yoksa 3 ay üretip yan gelip mi yatıyorsunuz?
Yok, yan gelip vallahi yatmıyoruz.
O biliyorum yan gelip yatmadığınızı.
<laughs> Evet. Olabildiğince karınca gibi çalışmaya gayret ediyoruz.
Çok çalışkansınız. Gerçekten söylüyorum. Çok çalışkansınız.
Vallahi hepimiz Altınözü kadınları çalışkan, evet.
Altınözü Kaymakamlığı, Belediyesi şahsınızda tebrik ediyorum.
Evet.
Birçok ilçenin yapamadığını siz yapıyorsunuz.
Ama Süheyl Bey, açıkçası şu konuda da oraya da gelmenize sevindim.
Rica ederim.
Şimdi biz evet bir çabamız var, bu bir gerçek ama dediğiniz gibi ilçe kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımızın desteğini almak bizi daha da güçlü kıldı işin doğrusu.
Muhakkak.
Yani onlar yolumuzu açtı, biz koşmaya başladık, öyle söyleyeyim. Ama her yaptığımız işte evet ha biz artık olduk kısmında değiliz. Biliyoruz ki daha iyisini yapmamız, her geçen gün üzerine biraz daha fazlasını koymamız gerekiyor.
Çok güzel bir şey söylediniz.
Biraz zeytinyağı
Biz olduk demiyoruz dediniz.
Yok değil.
Ne demek biliyor musunuz? Oldum demek öldün demek.
Evet.
Siz bunu felsefesini anladığınız için sizin önünüz açık. Özür dilerim, arada böyle kesiyorum.
Yok yok, çok iyi ettiniz.
Lütfen buyurun.
Bir tuğlayla bir tuğlayla duvarımızı daha da fazla örüp daha da güçlü olmaya çalışacağız.
İnşallah.
Çünkü özellikle bu alan için söylüyorum, Altınözü kadını güçlendirmek, elinin emeğini güçlendirmek, yaptığı işleri biraz daha ortaya çıkarmak gibi bir gayretimiz var. Çeşitten bahsettiniz, hemen oraya dönelim.
koyalım. Oldu mu?
Bir dakika ara verelim. Yeşillikleri koyuyorlar.
Evet.
Buyurun. Önce soğanı koyduk.
Soğan koyalım. Evet.
Eğer biraz kokusu varsa o da gitsin diye herhalde.
Evet.
Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Şu renk cümbüşüne. Evet, maydanozu da koydu. Dikkat ederseniz ne yapıyor? Ne yapıyor dikkat ederseniz? Bir yavaş yavaş bir annenin çocuğunu nasıl seviyorsa onun sevgisini eliyle yemeğe katıyor.
Sevgisi.
Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Zeytinyağı
Bu sevgiden kötü yemek çıkar mı?
yok.
Çıkmaz değil mi? Şimdi de bir daha mı yağ koyuyorsunuz?
Evet.
Nedenini sorabilir miyim? Yağ mı az mı koy?
Şimdi biraz daha ya az az değil.
İki.
Şimdi biraz önceden koyuyoruz, sonra biraz daha koyuyoruz. Yeşillikleri soldurmamak.
Ha, biraz da yeşillikleri alsın diye. Elinize sağlık. Özür dilerim. Buyurun efendim.
Yo, iyi ettiniz. Şimdi Altınözümüzün evet. Az önce de bahsettik. Bir sürü ham maddesi var. Üretim gerçekten çok faal devam ediyor. Ve biz de istedik ki biz Altınözü kadınları olarak bu ham maddelerimizi işleyelim. Ama hangisi hangi mevsimde oluyorsa ona göre işleyelim. Biber mevsiminde biber yapalım, domates domates yapalım, kayısı da, hatta kayısı demiyoruz biz ona. Çünkü bizde yetişen şekerpare.
Şekerpare.
Şekerpareyi şekerpare zamanında işliyoruz. Tuzlu yoğurdumuzu olabildiğince bu sütün en kıymetli olduğu dönem vardır.
Evet. Bu zamanda. Evet.
Şubatlar, Martlar.
Doğru.
Oralara daha fazla özen gösteriyoruz. Verim açısından söyleyeyim.
Anlıyorum.
Biz yıl 12 ay açığız ve sürekli üretim yapıyoruz.
Ve 12 ay içerisinde de mevsime göre üretim yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla en taze dönemde en iyiyi ne yapıyoruz? Hapsediyoruz.
Tabii.
Kavanoza hapsediyoruz. Yani yazı kışa saklıyoruz.
Aynen.
Kışı da yaza saklıyoruz.
Zaten Altınözü'nün insanı Süheyl Bey şey yapmaz. Kışın gidip de pazardan oradan buradan domates almaz.
Evet. Almaz.
Çünkü her şeyi zamanında yer.
Evet.
Çünkü kendine nasıl bakıyorsa etrafındaki ya da ürettiği ürünün de aynı şekilde olmasına özen gösterir.
Bence de yani biz de beslenme açısından da bizim için çok önemli. Siz dolayısıyla burada doğal ürünleri almış oluyorsunuz.
Tabii.
Yani bizim de eskiden kilerimiz vardı ama şimdi kiler kalmadı büyük şehirlerde. Kiler çok önemli. Dolayısıyla sizin söylediğinizi biz şimdi kiler yerine kavanozlara hapsedip onları almaya başlıyoruz. Şimdi Seher Hanım bitirdi galiba.
Bitirdim.
Bir de yumurtaları yaptı.
Ellerim.
Şimdi bir tabak alalım, bir tane şuradan birazcık koyalım. Üstüne bir yumurta.
Ellerimi yıkamaya gerek.
Yok, elinden koy bakalım bize.
Lezzetini verecek.
Bize elin lezzeti.
Tamam.
Şuraya az bir şey koy, üstüne bir yumurta koyacağım. Görsünler arkadaşlar. Şöyle hafifçe üstünü bir aç. Bir yumurta koyalım üstüne. Aman ne güzel bir şey oldu ya. Elinize sağlık.
Önemli değil. Patlarsa da canı sağ olsun. Çok şeker oldu. Evet. Nerede var bu yemek? Avrupa'da bakın, ben Fransız mutfağını da bilirim. Birçok mutfağı da bilirim. Ya bilirim demek ayıp olur da yani bir tanıyorum.
Yok, hakkınızdır lütfen.
Tanıyorum. Şu yemeği bulamazsınız. Hiçbir yerde bulamazsınız. Hem besleyicilik açısından hem de güzellik. Şu renk cümbüşüne bakar mısınız Leyla Hanım? Şu renk cümbüşü hiçbir yerde yok. Gerçek söylüyorum. Şu renk cümbüşünü bulamazsınız. Yani buradan şunu kaldırıp şuraya koyalım. Şuradaki renk cümbüşünü bir gösterelim. Yumurtayı da oraya koyalım lütfen.
Kaldırır mısınız Zübeyde Hanım?
Siz kaldırın onu. Evet, şimdi bu renk cümbüşüne bakalım. Ve siz bunlarla her biri, ya marulla yediğiniz zaman ayrı bir lezzet, lahana ile yediğiniz ayrı bir lezzet, lahana marulla beraber turşu koyduğunuz zaman ayrı bir lezzet.
Ona bakarsan Suheyi Bey, pardon bölüyorum ama asma yaprağı bile biri tazesi biri haşlanmışı, onunla bile farklı bir lezzet alıyor.
Estağfurullah. Evet. Şimdi asma yaprağını niye kullanıyoruz biliyor musunuz? Ekşimsi tadı var orada.
Evet.
Şimdi o ekşimsi tadı ayrı, buradaki ekşi tadı ayrı. Bir anda bakınız dört lezzeti alıyorsunuz.
Tabii.
Yani bu damak tadını, yani damak tadını bilen, bu yemekleri anlayan insanlar oradan çok büyük zevk alıyor. Efendim son olarak bitiriyoruz. Leyla Hanım, bir şey söyleyecekseniz söyleyin, yoksa oturup yiyeceğiz.
Tamam, bence bir an evvel yiyelim.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim sizlere.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Altınözü'ne kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.